Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili tavşancığımla beraber bugün arkadaşlar Robot'taki Pet Parade diye bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Hayvanları sayıp doğru şekilde butona basarak bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Acaba bulabilecek miyim? <laughs> Şimdi hadi bakalım. Daha fazla beklemeden ışınlanalım. Su! İşte arkadaşlar ışınlandık ve robot tam karşımızda duruyor. O zaman hadi gelin robota gidelim. Hop hopçum, mutlu musun? Aa evet, sen de mutlusun. Tamam. Tamam. Sen de mutlusun. O zaman hadi bakalım arkadaşlar. İşte robotumuz burası arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. İşte oynadığınız için. Hadi koş, koş, koş. İşte ve oyna. Tam denk geldi, aferin. Ne diyor? Gösterilenlerle eşleşen sadık dost koştuğunda butona bas. Kazanmak için sadık dostları doğru say. Tamam. Doğru sayacağım. Tamam. <laughs> Bekliyoruz. Acaba olacak mı? Aa. 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Kaç tane görüyorsun? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20, 14, 14! Kazandık. 14 saydık ve kazandık. Ben 15 çıkar diye düşünüyorum ama neyse. Kaç tane görüyorsun? Aa, bu bende Poppy. Oluyor bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 1.
23. Ben acaba kaç saydım? 21. Öf ya. <laughs> 21 saymışım. Ben aslında saydım da. Siz basmayın yine de. Oo, kaç tane görüyorsun? Zor seviye, hadi bakalım. Hadi biliyorum. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tamam. 24. Acaba biz kaç saydık? 22 mi? Of ya! Zor seviye diyor buna bir ya. Hiçbir şey bilemiyorum ya. Of. Oo. Hmm. Evet. Evet. Alacağım. Oo, sürpriz kutu. Ne çıktı? Oo, bir tane. Hmm. Öf, sayamadım ya. Sayamadım. Neyse bir daha yaparız arkadaşlar. Hadi bir daha. Bu sefer iyice ne doğru saymaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah doğru sayarım. Çünkü hiçbirini bilemedim ya. Sadece ilk baştakini bildim. Yanlış sayıyorum hep ya. Gördüğünüz gibi bu oyunda biraz daha pratiklik lazım arkadaşlar. Pratik, pratik ve pratik. Oo, kaç tane görüyorsun? Köpekten kaç tane görüyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Acaba ben kaç saydım? 11. İnşallah ikincide doğru sayarım. Yani öyle olacağını umuyorum. Aa, yine benim Pofi çıktı. Pofi'ciğim merhaba. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
28. Ya inşallah bunu da yanlış saymamışımdır. Ya! Yeter ya! <laughs> Hep yanlış sayıyorum. <laughs> Hep yanlış sayıyorum ya. Oo, kaçtan geliyorsun? Hadi bakalım. Ben görüyorsun. Go! 1, 2, 3. Ay bu sefer de olsaydım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 29. İnşallah benden doğru çıkar. Ne? Hayır ya. Ya öf. Olmadı. Hiçbir turda da becerikli olamadım ya. Üf. Niye becerikli değilim ya? Niye değilim? Ama olsun yani. Oo, yanıma çok güzel petler geldi. Hadi bakalım. Oo, up diyor. Hadi bakalım upgrade arkadaşlar. Ve hop. Hoppa. Aa, yuppi. Tavşanım çok güzel oldu. <laughs> Biz seninle fotoğraf çekilsek mi acaba? Tamam. Tamam. Hop hop. Poz ver. Poz ver kızım. Poz ver kızım. Poz ver kızım. Poz ver kızım. Kızım poz ver. Kızım poz ver ya. Hah böyle iyi. Güzel. Evet. Hadi bakalım akışta paylaş dedik. Ya acaba olacak mı? Çok merak ediyorum. Yay! Oldu. Hop hopçum aferin. Evet arkadaşlar, videomuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi sevimli tavşanı Hop Hop'la birlikte herkese müthiş bir şekilde görüşmek üzere arkadaşlar, görüşürüz.